İstanbul Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım iki yıllık süreçte ilçenin değişen yüzünü bir toplantıyla tanıttı. Hayata geçirilen projelerle yaşlısından gencine, sokak hayvanına kadar herkes düşünüldü.
Millet bahçesi, spor sahaları, bakım evleri, hayvan klinikleri. İstanbul'un Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım görevde bulunduğu iki yıllık süreçte hayata geçirdikleri projeleri bir toplantıyla paylaştı.
Her ne olursa olsun biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam ettik.
Ümraniye Millet Bahçesi'nde düzenlenen toplantıya sanat, basın ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Yıldırım özellikle yaşlı ve hayvanlar için yaptıkları çalışmalara değindi.
Son iki yılda üç bin yedi yüz kırk altı yaşlımızın bütün hizmetlerini yaşlı bakım ekibiyle evlerinde yapmış olduk. İlk dostlarımız için hayvan kliniği kurduk. Sokaklarda yaşayan veya evcil olan hayvanlarımız eğer hastalanır veya yaralanırsa onları ambulanslarla alıp kliniğimize getirip tedavisini yapıyoruz.
Ümraniye'de gençler de unutulmadı.
İki yılda yirmi iki çok amaçlı saha yaptık. Bu sahaların hepsi kendi içinde ayrı bir sosyal alan olarak planlanarak yapıldı. Ve buradan şunu da söylemiş olayım. yirmi iki spor branşının içe-, içerisinde olduğu, e, üç yüz seksen bin metrekare alanda bir spor köyü projesi inşallah inşa ediyoruz.
Ümraniye Millet Bahçesi'ne bekliyoruz.